Merhaba arkadaşlar, ben Niyazi. Bugün sizlerle Path of Exile oynuyoruz ve e, bir şey söyleyeceğim. Bu Modern Warfare ikiyi çekecektim dün. Bugün görecektiniz ama olmadı. Neden olmadı? Çok şey. Çünkü bir e, böyle Call of Duty gibi oyunlarda nasıl desem bu Windows ekranını almadan çekmiyor. Hmm. Neyse. Bu da Windows'a alınmadığı için çok konuşuyorum ya. Bir de Windows'a alınmadığı için öyle değişiklikler oldu. Hani çekilmedi. Hepsi siyah siyah çıktı. Bu neymiş? Hmm. Unuttum ya ben onları iyice. Tamam. Hmm, tamam. Bu kadar mı varmış? Neyse bunları bakalım. Neden ben bu çarla giriş yaptım? Çünkü bu ben bunu bir günde yaptım. Hani bir gün değil de bayağı bir sürdü. İki gün, üç gün. Hani o haftalık şeyden sonra baktım ki ilk leveller böyle easy'de. Bu şu anda normaldeyiz. Hani tamam. Sonra bir baktım bunlar çok kolay oluyor. Çok kolay oluyorlar. Hiç ölmüyorsun. O bir tutu e, hani hazırlık evresiymiş. Şimdi gerçek oyuna geçtik. Hmm, şu anda sağlam bir çarımız var. Burada skill'ler var. Hani League of Legends gibi Q ve E, R, T'yi alınıyor. Burada da özel şeylerimiz var. Böyle hareket ediyorsun. Ama şimdi benim yemek yemem lazım. Donduracağım. Hiç, siz hiçbir şey olmamış gibi bizimle devam edeceksiniz. İyi günler. Evet arkadaşlar, geri döndük yani galiba. Evet. Geri döndük. Belki hiç kesmemişimdir, hiç bilmiyorum yani. Bayağıdır kullanmıyorum. Dün video gelmedi çünkü şeyle uğraştım hep. Nasıl desem, bakalım şeyler gelmiş mi? Yok. Bakalım. Çok değişik şeyler var. Ee, ben pek anlatmaya geçmeyeceğim ve bedava bir oyun. Direkt oraya geçeceğim. Bedava. Harika. Çok güzel bir oyun. Yanımda U F O'm var. Çok hoş. Ve bitirmeye de yaklaşmışız aslında bu ikinci normalde. Ben size hard'ı çekecektim aslında da. Evet, buradan inşallah bir şu Reed'i kesin alıyorsunuz. <clears throat> Çok iyi bir şey yok. Hmm, evet. Hmm, tamam. Sadece elleri, elimdekilerden memnun değilim çünkü çok özel şeyler çıkabiliyor. O.
Hı. Gel lan buraya. Hı, bu mavileri de almıyorum ben artık. Biraz sesini kısalım mı? Bu mavileri de almıyorum ben artık. Direkt olarak ben de gözünü, gözünü yaptık. Evet. Bunlar da böyle düşüyor bu özel şeyler, taşlar. Benim daha demin size şeyler yapmak için gösterdim. İşte böyle düşüyor. Of, çok pis yapıyor yanındaki U F O. Ah. Reklam yapıyorum. U F O, U F O, U F O. Bakalım neymiş? Kumtel, Kumtel Ejoray. Yani az elektrik harcayarak çok iyi ısıtıyor. Buradan da markaya bildirilir. <laughs> Bu kadar reklamımızı yaptık. Tabii ki de dalga geçiyorum yani hiçbir kazanç yok. Kazanç için hiçbir şeyim yok. Umudum yok. Umudum olsa yaparım. Ama umudum yok yani. Kim izliyor ki? Ne, ne izliyor ki? Yapayım. Evet. Hmm, benim thumbnail'larım hakkında yani hani bu videoyu gördüğünüz, video açmadan önce gördüğünüz resimler hakkında ne bileyim kendime özellerini yapacağım. Ama hani Photoscape kullanıyorum şu an. Güzel yani. Ee, çok yakıyor be. Ama açık tutmam da lazım çünkü çok soğuk. Çekemedim diğer videoları çünkü ee, yağmur yağdı. Bugün de bu saatte bunu oynayabiliyoruz. Hani çünkü F P S'miz düşük. Oh! Oh! İyi düştü la. Çok çok iyi bir şey düştü. Bakın şu morlar en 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 hassasları böyle. Bakın ben şu an mavi kullanıyordum. Bakalım bakalım hadi açalım. Herhalde yani lanet olsun yanlış şey açtık. Çok kötü. Çok kötü açıldı. Yani gerçekten de saçmalık açıldı ya. beş levellik şeymiş zaten. Bu daha iyi şu an yüz otuz accuracy'ye vermiş. Ee, çok iyi ya. Ama takamam. Çünkü accuracy'ye ihtiyacımız var. Neyse.
Özel bossları kese kese gidiyoruz. Iron böyle hmm, P'ye mi basınca? Evet, P'ye basınca böyle bir şey geliyor. Ben e, atağa da daha çok önem verdiğim için direkt bunlara bastım. Daha şey olmadı. Koordinasyona bastım buradan da. Şu an nereye gidiyormuşum? Buraya gidiyormuşum. Hmm. Hmm. Şu anda buradan ya club'ı ya da şeyi seçeceğiz. Hmm. Ama da buna ihtiyacımız yok. Şimdi bakın gidelim. Şöyle ne veriyor? Bakalım bir. Giyince bunda bir değişiklik olmaz herhalde. Hı. Değişiklik olmuyor. Ama bakın şurada bir tane daha var benim. Oyun başından beri beş altı tane düşürmüşümdür bunlardan vallahi. Fazla da oynamıyorum ama. Neden takamıyorum? Şu anda takamıyorum ama bu parlıyor. Yani bunda bir değişiklik var. Belki bunu da satarım. <clears throat> Zaten canım. Şunu koy bakalım. Veya sen mi? Veya severim ya direkt. Çok zor bulunuyor ama. Tereddüt ettim bir an. Hepsini koy. Hepsini koysana be. Aa dur. Bunları koymayacağız. Şimdi şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Şunlar bir işe yaramayacak zaten giderken. Ee, Blood Rage. Neymiş? Aa, bunu da boşver. Bunu da boşver. Bunu da boşver. Bunu da boşver. Oo, bunlar Reality mi bulmuş? Artı on beş, yüz on beş, bu neymiş? Accuracy var. Bunda da sekiz, dokuz, on altı. Yok, on yedi. Bunun ikisi on yediymiş. Strength'e veriyormuş bu. Cold ve maximum damage. Neyse. <clears throat> Hmm. Şöyle bir şeyimiz var. Waypoint'imiz. U'ya basınca da bu görevler falan açılıyor. The Way Forward'da gelmişiz. Prisoner's Gate'i. Başına alamadım Prisoner's Gate'i. İyi bir tane şey düşündüm. Hani memnunum. Hmm. Bakın bunlar daha zor. Kutlası varmış ha.
Mavi gözleri kaman iki damla kalbimi alan oldu alan kalbim. Sol mu? Sol, evet. Sol altta o. Sol altta gördüğünüz gibi bu potlar var. Sanki ben bunu da diğerine geçmiştim ya. Böyle bir şeyler hatırlıyorum ben ama yanlış mı hatırlıyorum kaç? Ha, Cruelties. Direkt direkt hızlı hızlı gidiyoruz. Eyvah eyvah. Ölüyoruz mu? Şöyle bir yolu takip ederseniz. Hiç. Hmm, X'e basınca diğer slotumuzu açıyor. bir ve iki var. İki tane kurabiliyorsunuz. Çok iyi bir özellik olmuş. Bakın benim okçu slotum. Bu da totem. Yani yanına gelince canınızı şey yapıyor. Bakın bu patlıyor. Zaten belli. Şu hiçbir şey yapmıyor. Direkt bakın bir saniye geliyor gidiyor. Ama çok hoş duruyor. Burada elimiz var. G işte. W'muz var, bu pasif. Ultimiz var, yine aynı şey şu. Bir de bu yakınlarına saldırıyor. Ve bu çok harika bir şey ya bu. Direkt hızlı hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Ama şu anda of of canımız ne zaman sıkılırsa o zaman kapatacağız demiştik ama ben şimdi bunu geçmeyi kararlıyım. İlk bölüm. Hayır hayır hayır, video çekerken olmaz be. Box man. Bakın işte böyle böyle gidebiliriz. Büyük bir mana regeneration'ınız varsa, yani mana yenilemeniz varsa büyük bir miktarda direkt olarak gidin böyle. Ama çok hızlı mananızı harcar, söyleyeyim.
Hani sen bize söylemedin mi? Ben bunu, biz bunu kullandık. Sonra bunlara gelince manası aldık. Bunlar da bizi zikti. Derseniz hiç karışmam. <clears throat> Oraya yeniden gitmek istiyorum çünkü ben öldürüyorum dersem öldürürüm. Anladınız mı siz yine lanet olası? Okuma kullanacağım ama yine de öl... Ah. Anda. Ok da çok güçsüz be. Lan. Bir koydum öldüler. Şimdi al işte. Ya. Koyduğunuz bosa var ya. Nerede lan o? Buradan görünüyor mu? Aa, buradan da gidiş var. Al işte. Çok zor ya. Hmm. İnşallah güzel bir şeyler düşer ona. Yoksa derim ben bunlara boşuna mı öldürdüm ya? Ama Otobok'u da koymuşlar. Biraz kolaylaşmış oyun. Yani oynarken böyle değil. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Zaten öleceksin. Bakın ben size başka bir teknik daha göstereyim. Ben bunu böyle koyuyorsunuz. Hop. Hop. Bu saat sizi böyle böyle vuramaz. Ama vuruyor. Neden? Çünkü çok iyi bir boss. Çok güçlü bir boss. Arkadan bağırışlar. Her zamanki gibi. Hadi. Canına bak ya ben. Bakın şimdi size bir teknik daha göstersin abi. Çok kötü oynuyoruz ama olsun. Ve işte öldürdük. Hiçbir şey çıkmadı. Hadi git ya. Bu kadar öldürüp de ölüp de ölüp de şey yaparsan çıkmaz tabii. Ne diyorsunuz? Değil mi?
Biraz daha kısalım sesini. Çünkü kendimi duyamıyorum. Bir şey yok. Al işte. Çok yeni bir Hı. Ve işte en sevdiğim yer. Buna basınca birkaç tane şey ananızı sıkmaya geliyor. Pek bir şey çıkmıyor ama X P kazanmak için iyi bir yol. Yani öneririm yapmanızı. Kuvvetleri de kıralım. Kalbimi kırıyorsunuz ama. Yani hiçbir şey çıkmadı ya da. Bir günlük şeyimizi aldık. Elimizi. Bir daha hiçbir şey çıkartmaz ki bu. İlk modu bitirdim ama hep aynı gidiyor. Sadece zorluk artıyor ve bazı yeni canavarlar. Bak bunlar mesela yeni ama o en sonunda abi. Oha oha oha. Hayatımı kararttı vallahi. Hayatımı kararttı vallahi. Vallahi hayatımı kararttı. Aa. Üzülmeye gitti.
Bir şey mi gördüm orada? Vallahi boş buldu. Eskiden şu mavileri falan hiç yerde bırakmazdım, bakın şunlar falan. Hiç. Hepsini alırım. Koyabiliyorsak şunu da koyalım da bari bir işe yarar ya. Koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Şunun yanında da şunu aldım mı? Bu fire trap'ta şöyle bir şey. Bakın böyle koyuyorsun. Altına bir şey geliyorsa geliyor. Ama çok uzaklaşırsanız gelir. Böyle menzilsiz şeylerle dövüşüyorsanız iyi bir şey. Yani kendinize doğru çekerken onlara takılır. Dur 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 dur. Yanıma gelmesin. Mesela ben bu salağı şimdi yanıma çekeceğim. Bu tuzakların üstüne doğru. Gel gel gel. Gel abi gel. Gel abi gel. Gel. Lap lap lap. Lap. Bakın. Gördüğünüz üzere. Biraz da mobun malından dolayı. Ama sonrasında alırız galiba. Veya alamayız. Ben böyle bir saçmalık görmedim. Yani bu kadar zor olduğunu bilmiyordum ben buraların. Zaten bir daha da elektrik gidip gelirse sıçtık. Taburlar elinden yürü. Elektriğin gelmesini bekle, bu kadar çek. Boşa gitsin. Hmm, ben dörde dörde basmayı unutmuşum. dört ve beşte gördüğünüz soru işaretli şeyler. Hani sol altta canın yanında gördüğünüz soru işaretli şeyler. Onlar canımız. Neredesin lan? Ha, buradasın. Gel. Abi bu niye bu kadar güçlü ya? Direkt olarak şöyle gidelim ya.
Hızlı. Bunlar hızlandırıyor. İnşallah sen de ayağın çalışacak mı? Full gibi gibi gelmeye başladı. Çünkü elektrik seviyemiz çok çok düşük. Ha? Ha? Geleceğim lan. Ha? Gel buraya gel. Buradan almayacağım sana şimdi. Al. Oha. Çok güzel oldu. Başından böyle yapsaymışız çok iyi olacakmış. Harika hareketler yalnız abi. Vallahi harika hareketler yalnız. <clears throat> Korkuttunuz. Korkutuyorsunuz beni. Tomahawk. Bunun Tomahawk yazdığına bakmayın. Çünkü fırlatılmıyor. Can yenilemem de harika bir şekilde çalışıyor. Can yenileme düzgün itemlerin çoğunu.
Buralara geçeli çok oldu ya, hatırlamıyorum hiç. Bakın şöyle de göstereyim. Normalde böyle gittik. Act iki ve Act üç. Şimdi kuru yerdeyiz. Yani biraz daha zor. Ama ölmüyor bak. Of. Hmm, karakterleri de gösterirdim ama şimdi yani bir bölümümüzden açalım. Şurası mı la? Şurası ne la? Şık bir yap ya. Hiç sevmediğim yer. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun sevgiye. Ve işte geldik lanet kilisi, kilisi yere. Waypoint'imizi de aldık. Buradan buraya mı buraya mı gideceğiz bilmiyoruz. Ama bugünlük bu kadar yeter. Ve sizinle daha sonra görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve izlemeyi, beğenmeyi, reklamlara basmayı, <laughs> asla asla ilk kez söylüyorum. Reklamlara basmayı falan unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Ben de hemen normal evimize döneyim. Nasıl burada benim bir yarayacaklar. İyi günler, iyi oyunlar. Önermeyi, abone olmayı, beğenmeyi, izlediğiniz yeniden izlemeyi vesaire vesaire unutmayın. Reklamlara da tıklayın. Bize destek olun. İyi günler, iyi oyunlar.